Yani niçin namaz kılıyoruz? Adam diyor ki abi maksat namaz kılmakta Allah'a teşekkür etmek değil mi? Allah'a şükretmek değil mi? Ya ben namaz kılmadan bunu yapabilirim diyor adam. Ellerimi açarım ya da bir şekilde yani bunu dille ya da kalbimle bunu söyleyebilirim. Namaz kılmadan olmaz mı diyor. Bunu diyen adam namazın manasını bilmediğinden oluyor. Tekrar diyorum. Namazın manasını bilmiyoruz. Ama şimdi öğreneceğiz. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Üç şey. Tesbih, tazim ve şükürdür. Şimdi bunları yavaş yavaş açacağız. Yani celaline karşı, o haşmetine karşı, o eksikliklerden, noksanlıklardan münezzeh olan Cenab-ı Hakk'a karşı kavlen, dinle ve fiilen davranışlarla, yaptığımız hareketlerle, ibadetlerle Subhanallah demektir. Ne demek Subhanallah? Her türlü eksiklikten ve kusurdan münezzeh olan, ayrı olan demektir. Evet dedik ya, tesbih, tazim ve şükürdür diye. Tesbih, Allah'ı her türlü kusurdan uzak tutarak onun şanına layık bir şekilde anmaktır. Celal meselesi kainatta mesela Cenab-ı Hakk'ın esmaları, isimleri, sıfatları tezahür ettiği yerler farklıdır. Cenab-ı Hakk'ın bazı isimleri, sıfatları tecellisi dünyada yoktur. Ahirete özel isimleri, sıfatları vardır Cenab-ı Hakk'ın. Mesela Celal, haşmet, büyüklüğü gösterdiği için daha çok semavatta nüzul etmiş yani. Baktığın zaman şimşek çaktığında, dolular yağdığında, kara bulutlar geldiği zaman insan acizini anladığı zaman değil mi, bakıyor oraya. Harbiden orada bir yani haşmet belirtisi var. Cenab-ı Hak azametini gösteriyor orada. Büyüklüğünü gösteriyor, temaşa ediyorsun. İşte o celaline karşı baktığı zaman insan kavlen ve fiilen davranışlarla Subhanallah diyor. İşte böyle yaptığımız zaman Subhanallah deyip takdis ediyoruz. Her türlü kusurdan münezzeh diyoruz yani ayrı tutuyoruz. Hem kemaline karşı, mükemmel oluşuna karşı değil mi? Cenab-ı Hakk'ın yaptığı her fiilde bir hikmet var mı? Hiçbir şey abes değil. Ancak insan onu bozup abes yapıyor. Kemaline karşı lafzen yani yine dille, sözle ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmektir. Onun azametini dile getirmektir. Bunları da yavaş yavaş açacağız arkadaşlar.
Hem cemaline karşı. Celal neydi? Haşmet, büyüklük. Sonra kemaline karşı dedik. Allahu Ekber diyoruz. Onun mükemmel oluşuna. Şimdi sıra geldi cemaline karşı. Cemal, güzellik. Cenab-ı Hakk'ın esmasının güzelliklerini nerede görüyoruz daha çok? Yeryüzünde. Çiçeklere bakıyorsun, mevsimlere bakıyorsun, hayvanlara bakıyorsun. Her kareye, bebeklere bak, değil mi? O nazenin çiçeklere baktığın zaman bunu açık şekilde görebiliyorsun zaten. Cenab-ı Hak bütün güzelliklerini sırf kulumun canı sıkılmasın diye yazar bozar tahtasıyla sürekli onları değiştiriyor. Sana güzelliklerini gösteriyor. Sürekli. Canın sıkılmasın diye. Onlara bakıp da Cenab-ı Hakk'ı tanı diye. Yani çiçeklere, kuşlara, böceklere bakıp da gidip de hatuna şiir yaz diye değil yani. Dikkat etmek lazım. Değil mi Gökhan? Yazıyor musun şiir falan? Var mı öyle bir ayaklar? İyi. <laughs> Maalesef diyor yani. Ama bugünden sonra yazmaya başlayacağım abi.
Elhamdülillah demesi lazım.
Oğlum şairler için yapmıyoruz bu dersi. <laughs> Evet, hem cemaline karşı kalben ve lisanen, dinle ve bedenen elhamdülillah demektir. Böyle yaparak şükrediyoruz değil mi? Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere. Ama bunları anlamak için Üstad 23. Lemada şöyle bir tabir kullanıyor. İbadet etmeyen adam kainatın ibadetini görmez, göremez, belki de inkar eder diyor. Ancak bunu kim anlar? İbadet eden kişi. Yani iman gözüyle baktığı zaman kainattaki varlıkların iman ettiğini, Cenab-ı Hakk'a kulluk ettiğini, kendisi gibi bak ne diyor? Tesbih, tazim ve şükrettiğini ancak böyle görür diyor. Yoksa baktığın zaman ot yine ot. Yıldız yine bir yıldız, bir gezegen. Böyle görüyorsun. Ama baktığın pencereyi, baktığın gözlüğü değiştirmek zorundasın. Diğer türlü göremezsin. Anlayamazsın çünkü. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedir. Neydi tesbih? Subhanallah. Neye karşı? Celaline karşı. Unutmayalım diye tekrar tekrar diyorum. Tekbir, Cenab-ı Hakk'ın kemaline karşı Allahu Ekber demek. Doğru mu? Hamd, şükür, sena, övgü ne diyoruz? Elhamdülillah diyoruz. Bunlar namazın çekirdekleri hükmündedir. Yani sen bunlar üzerinde kimyevi muamele yaptık, tohuma sümbül açtı ya, işte namazın çekirdekleri bu olduğu için bunlar üzerinden gidersen namazın o güzelliğini görürsün. Öyle ağaç gibi, sümbül gibi ortaya çıkar diyor. Evet. Ondandır ki, bunları anlattığımızdan dolayıdır ki namazın harekat ve ezkarında, o zikirlerinde bu üç şey her tarafında bulunuyorlar. Değil mi? Rükûda, kıyamda, secde her yerde bulunuyorlar.
Evet, hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını kuvvetlendirmek ve takviye için şu mübarek kelimeler 33 defa tekrar edilir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını sayıyla kazanamayız arkadaşlar. Burada 33 kere Cenab-ı Hakk'ın tabi bazı isimler mesela 40 yaşı önemlidir. Bunu da örnek verelim çünkü bazı insanlar aklına şüphe veriyorlar. Ya böyle sayıyla olur mu bu iş diye. Burada ona bir kuvvet vermek için. Anlatabildim mi? Bir kere değil, 33 kere. Onu söylemek için. Ki başka hikmetleri de var. 99 Esma-i Hüsna onun bölünmesi tarzında. Bu mübarek kelimeler 33 kere tekrar edilir. Namazın manası işte bu kısa hülasalarla, bu anlattığımız öz şeylerle, kaidelerle tekit edilir, kuvvetlendirilir diyor. Anladık mı abi? Zor bir şeymiş namazın manası. Biri sorsa ki niçin namaz kılıyorsun? Ne diyeceksin? Özetini yapalım. Tesbih, tazim ve şükür. Tesbih, Subhanallah. Neye karşı? Celaline karşı. Değil mi? Yaptığı fiiliyatları görüyorsun yani. Sonra tazim, Allahu Ekber diyorsun kemaline karşı. Sonra siz söyleyin.
Elhamdülillah.
Niçin? Şükrediyoruz değil mi? Neye karşı? Cemaline karşı. Bak Cenab-ı Hakk'ın kaç tane ismini burada zikrettik. Öğrenmiş olduk yani.